Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü ziyaretlerimizin son durağı Hira Dağı'nın etekleri. Hira Dağı'nın etekleri Kur'an'ın ve vahyin sesinin ve nefesinin çıktığı en güzel yataklardır. Gerçekten Hira, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyasında bambaşka yeri olan bir yerdir. Biliyorsunuz mekanlara karşı Peygamberimizin başka bir duruşu vardır. O mekanları farklı bir biçimde ele alır. Mekanlara bazen sırdaş olur, bazen yoldaş olur, bazen onları kendisine yoldaş ve sırdaş edinir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam otuz beş yaşına kadar bu topraklarda normal bir Mekkeli gibi yaşadı. Ama hanifti o. Hiçbir şirke bulaşmamıştı. Hiçbir putun önünde eğilmemişti. Mekke'nin din adına o çarpık anlayışlarından hep uzak durmuştu. Ama otuz beş yaşına kadar bu caddelerde, bu sokaklarda bir Mekkeli gibi ticaret yapardı. Onlarla hısım akrabalık bağları kurardı. İnsani anlamlarda, anlamda ilişkilerini devam ettirirdi. Ama ne olduysa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a otuz beş yaşında oldu. Şairin ifadesiyle otuz beş yaş yolun yarısıdır ama Efendimiz için yolun yarısı bile değildi. O altmış üç yıllık kısa ama bereketli bir hayatın sahibiydi. otuz beş yaşında Efendimizin hayatında dört tane önemli olay oldu. Onlardan bir tanesi dün sohbette de anlattığım Kabe'nin inşa sürecinde yeniden inşaat yapılırken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o olayın içerisinde dahil olmasıydı. Orada anlatmadığımı burada anlatacağım. Kabe'nin inşaatı bittikten sonra Hacerül Esved'in yerine koyma meselesi tartışılmaya başlanınca Mekkelilerin tamamı dediler ki bu şeref bizim ailemize ait. Öyle bir noktaya geldi ki adeta bununla kavgaya tutuşacaktılar. Herkes bu şerefi kendilerine almak için bazı şeyler ileri sürmeye başladılar. O günlerde bu işin önünde olan isim Halid İbni Velid'in babası Velid İbni Muğire şöyle bir teklifte bulundu. Mekkeliler dedi, hayırla başlattığınız bu işi şerle bitirmeyin. Gelin şöyle bir karar verelim, bekleyelim. Kabe'nin avlusuna ilk giren insana hakem olarak tayin edelim. Onun verdiği hükme de rıza gösterelim. Tamam dediler ve beklediler. Gelen otuz beş yaşındaki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oldu. O Kabe'den içeriye girer girmez bütün Mekke ayakta ve şu cümleyi söylüyordu. O emindir ve biz o emin zatın vereceği hükme rıza gösteririz dediler.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olay arz edilince düşünmedi, şüpheli şeyler söylemedi. Anında söylediği şey, bana bir parça bez getirin oldu. Bir bez getirildi, sarıldı. Efendimiz Hacerül Esved'i o bezin ortasına koydu. Şimdi dedi, Mekke'nin her ailesinden bir adam gelsin. Her aileden bir adam geldi. O bezin bir ucundan tuttular. Şeref herkese ait olsun dercesine Hacerül Esved'i konulması gereken yere doğru taşıdılar. Ve en son sallallahu aleyhi ve sellem Hacerül Esved'i öptü, şu anki yerine koydu. Fetanettir bunun adı. Meseleleri çözme noktasında insanları tatmin eden ama hakikat adına da hüküm noktasında da isabetli hüküm koymanın adıdır bu. otuz beş yaşında Efendimizin yaptığı ilk iş buydu. İkinci şey, otuz beş yaşında o eve bir kız gelmişti. O kız Fatma idi. Ehli Beyt'in anası olan Fatma'nın doğum tarihidir miladi altı yüz beş ve o gün Allah Resulü dördüncü kızına kavuşmanın heyecanını yaşadı. Mekke'nin sokaklarında dolaşırken ben kızların babasıyım diyerek adeta cahiliyenin yüzüne onların o saplantılarını atarcasına kız babası olmanın ne kadar önemli olduğunu haykırdı. otuz beş yaşında Efendimizin hayatındaki üçüncü şey Ali'nin o gün o eve gelmesiydi. Ali o günlerde beş yaşındaydı. Elinden tutmuştu babasının evinden, Hatice'sine gelip emanet etmişti. Emanet ederken de şunu demişti: ya Hatice'm, ben öyle birini seçtim ki Allah onu benim için seçmiştir. Ali bu manada Allah Resulü'nün risalet davası için seçilmiş bir insan olarak Hatice anamızın kollarında, onun şefkat yüklü o kanatlarının altında büyüyecekti. otuz beş yaşında Efendimizin hayatındaki dördüncü şey, yalnızlığı sevmeye başladı birdenbire. O insanların içinde olan, ticaret yapan, bir yönüyle sosyal bir hali olan Efendimiz bir anda yalnızlığı sevmeye başladı. Ve o yalnızlığı sevdiği zaman sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir arayışa girdi. Zaten Hira arayış demektir. Hira'nın kelime anlamı da budur. Arayış dağında aramaya başladı. Bu dağı ve bu dağın tepesindeki mağarayı nereden biliyordu Efendimiz? Bu konuda da iki rivayet var. Bunlardan bir tanesi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çobanlık yaptığı o çocukluk ve gençlik dönemlerinde buralarda gezmiş dolaşmış ve mağarayı o günlerde bulmuştur. Bir diğer rivayet ise şudur. O günlerde Hanifler de itikafa çekilirlerdi. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip de buraya gelip bir müddet kalıyor. Ya da Efendimizin hayatında farklı bir yeri olan Hazreti Ömer'in amcası Zeyd İbni Amr İbni Nüfeil de buraya gelip kalıyor. Efendimiz de onlardan öğreniyor.
Ve geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem otuz beş yaşından otuz sekiz yaşına kadar üç yıl boyunca bazı aylarda, özellikle o ayların Ramat ayında, yani Ramazan ayında otuz sekiz yaşından kırk yaşına kadar iki yıllık sürecin ise altı ayını sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz burada geçiriyor. Soruyor aklına kurban olduğumuz Ayşe anamız. Ya Resulallah diyor, sen o Hira günlerinde daha Kur'an yok ortada. Allah seninle konuşmamış. Sen o uzun gecelerde günler boyunca ne yapıyordun orada? Ey Hümeyram diyor, ben oralarda tehannus yapıyordum. Nedir tehannus? Tefekkürdür ama ibadet maksadıyla düşünmektir. Ama ben daha başka bir anlam söyleyeyim size aslında. Hira'da sallallahu aleyhi ve sellem büyük doğumun sancılarını çekiyordu. Aslında Efendimizin burada yaptığı bir doğum olacak ve o büyük bir doğuma sebep olacak. O ise bu işin sancısını çeken birisi olarak Hira'da kendisine o mağarayı sırdaş edinerek bir bekleme sürecine geldi. Bekledi, bekledi, alem de bekledi. Beklemekten alemin sinesi çatlayacaktı ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir gece, hem de bir Kadir gecesi, bir pazartesi günü Cibril-i Emin Muhammedül Emine ilahi kelamın ilk beş ayetini getirdi. O ilk beş ayetle birlikte artık Hazreti İsa'dan beri susan ve susayan toprağın sinesine vahiy sulamaya başladı. Artık vahiy ile alem sulanacaktı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yüreğine de varlığa da o Kur'an bambaşka şeyler söyleyecekti. Şimdi kulak vereceğiz. O ilk beş ayette Rabbimiz ne demiş, ne söylemiş, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam neler yaşamış. Buna ait bazı şeyleri duyacağız buradan. Özellikle o ilk beş ayeti sanki size nazil oluyormuşçasına bir hassasiyetle dinleyin ki Kur'an nasıl ki bu manada dinleyenleri adam ediyorsa bizleri de adam etsin inşallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. Rabbinin adına okursan okumuş olursun. Biz bazen bunu yanlış kullanıyoruz. Diyoruz ki İslam'ın ilk emri okudur. Bu yanlış. Allah bize bile böyle bir şey söylemedi. Yaratan Rabbinin adıyla oku dedi. Eğer Allah adına ve Allah namına okursan okumuş olursun. Dolayısıyla ilk ayetin emri Allah adına ve Allah namına okumaktır. Ayet de bize bunu söylüyor.
خلق الإنسان من علق.
O ki sizi bir damla sudan yarattı. Alak bu. Bir başka okuyuş alakadır. O sizi ilgiden, alakadan yarattı. İnsanın yolculuğu bir damla suyla başlar. Yaratan Rabbinin adıyla oku dedikten sonra yaratılışa dikkat çekmesi ve özellikle de insanın bir damla suyla başlayan yolculuğuna işaret edilmesi, Allah'ın Halık isminin nazara verilmesi önemli ve hikmete değer ya da mesajları almaya değer şeylerdir. Bu manada da biz nasıl bir hayat yolculuğuna başlamışız, nereden başlıyor, nereye doğru gidiyoruz, buna ait de çok önemli bir işaret vardır.
اقرأ وربك الأكرم.
Bir daha oku, oku ki senin Rabbin ikram sahibidir. O okumayı sana nimet olarak bahşetmesi de ekrem olan Allah'ın en yüce işaretidir. Dolayısıyla burada ikra emrinin iki kez gelmesi okuma meselesinin önemine bir işarettir. Allah tekrarla, ısrarla okumamızı istiyor ama onun adına varlığı, kainatı, hadisatı, nefsimizi ve bize gönderilen ilahi kelam olan Kur'an-ı Kerim'i okumamıza ait bize bu manada emri yenilemiş oluyor.
الذي علم بالقلم.
O Allah ki size yazmayı öğretti kalemle. Dikkat buyurun, şimdiye kadar okullarda bize öğretilen yanlış bir bilgiyi burada düzelteceğiz. Bize hep şunu öğrettiler, şimdi geri aldılar gerçi ama düne kadar hep bunu öğretiyorlardı. İnsan hiçbir şey bilmiyordu. Yavaş yavaş bazı şeyleri öğrenerek kemale doğru yürüdü. Onun için maden devri, cilalı taş devri diye uydurukça şeylerle yıllar yılı bizi kandırdılar. Öyle değil. Kur'an'ın insan tasavvurunda insan en güzel biçimde yaratılmıştır. Ve ilk insan olan Adem aleyhisselam bu ayetteki işarete binaen okuma yazma bile biliyordu. Allah Hazreti Adem'e eşyaya isim koyma kabiliyetini öğrettiği gibi kalemle yazmayı da öğretmişti. Dolayısıyla Hazreti Adem Ebul Beşer olarak insanlığın zirve halidir. Aslında kıyamete kadar gelecek olan son Adem ilk Adem'in seviyesini yakalayacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Dolayısıyla teknoloji insaniyetimizi arttıran bir şey değildir. İnsaniyetimizi arttıran şey Allah'a kul olmaktır, Abdullah olmaktır. Ademlerin yolunu takip etmektir. Burada özellikle kaleme vurgu yapılması ve ilk insanın bu manada böyle bir mesaj taşıması adına verilen hakikat de bundan dolayıdır.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Ve insana bilmediği her şeyi öğretti. O bildirmeseydi biz nereden bilecektik? O bildirdi. Neyi bildirdiyse biz ondan haberdar olduk. Kur'an'ımızdan bunu öğrendik. Kur'an'ın mübelliği ve mübeyyini olan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin beyanlarından bunu öğrendik. İşte Alak suresinin bu ilk beş ayeti bize insaniyetin kemalat adını, ilmin, hakikatin kemalat adını, bu manadaki yürüyüşün nasıl olması gerektiğini öğretir. İnşallah Hira bizlerin de dünyasında bir arayışa dönüşsün. Biz de arayalım ama aradığımız şey hakikat olsun. Hacerce arayalım, İsmailce arayalım. Hakikat adına bir yolculuğumuzun başladığını unutmayalım. Hakikatin ana kaynağının da aziz kitabımız olan Kur'an'ın olduğunu hiçbir an hatırımızdan çıkarmayalım. Kur'an yoldaşınız olsun. Hira ilham kaynağınız olsun. Peygamber mualliminiz olsun. Cebrail mualliminiz olsun. Yolunuz o büyük insanların, salih insanların yolu olsun. Bugünkü ziyaretleriniz ve biraz sonra yapacağınız umreniz de makbul ve mebrur olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.